Planımız neydi?
Şimdi.
Birisi bize rushlayacak. Biz de no no diyeceğiz. Sonra kazanacağız, öyle mi?
Tabii.
Aynen, bize doğru gelen sarı takım olacak galiba. Ben Diamond'a gideceğim.
Tamam. Şöyle yalandan.
Ekstra wool'un varsa ben de gel.
Aha.
Şu yol için yetmeyecek çünkü bana.
Geldim.
Sarı geliyor. Dikkat. Sarı geliyor. Geri dön. Geri dön Eren.
Tamam.
O TNT neydi?
Şimdi kendi koydum.
Aaaa! No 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 no. <laughs> Eren yardım.
Geldim.
Bir daha gelecek.
Direkt TNT ile geldi gene.
TNT ile mi yine ya?
Aha.
Yazıklar olsun.
Aldı.
Kapa! Kapa!
Ah be.
Ölme Eren. Tamam.
Tamam.
Eren <laughs> tekrar.
Neyse yatak.
Aa, blokları al. Chest'te var mı bilmiyorum blok. Sana elma attım bir tane. Aa, ortaya kaçacağız Eren. Başka türlü yolu yok bunun. Hiç başkalarıyla uğraşmayacağız şimdi. Gerekmedikçe. Bekle. No.
Arkanda bir şey var burada. Koş.
Ne yapacağız Eren? Eren tamam. İkimiz birlikte her şeyi başarabiliriz Eren.
Şurada şey var. Ha, geldiler burada.
Duvarımız var Eren. Bazı bir şey. Tamam Eren bak. Aa, tekrar geri base'e gidemeyiz ama. Ye elmanı. Eren! Hah.
Tamam gitti biri.
Tamam bu elmayı ye.
Ha, aldım. Ha.
Aa, emerald'ları top süpüreceğiz hepsini şimdi. Varsa. Oh var burada. 3 tane var bende. Sana Diamond Armor alalım sonra. Oradakini sen al, tamam. Şimdi burada onları almaya çalışacağız. Bunu aldık mı burada? Gerisi kolay.
İnşallah arkadan gelmez biri.
Hatta yüksekten gelirlerse diye.
Aha yatağa gitti sanırım.
Aha sarıya tam gitti. Gel geri o zaman. Gel geri. Safe oynayacağız bunu. Hatta ortaya gidelim mi tekrar?
Yani istiyorsa gelsin. Ha, olur.
Gel gel gel. Tamam sarı gelecek. Eren takım. Eren neredesin? Tamam. Eren orada kal, orada kal geliyorum.
<laughs> Tamam.
Orada kal geliyorum. Köşeye gel. Sığın buraya.
Geliyorlar burada. Ha, tamam.
Hatta buradan şeye gidelim. Bak gel. Eren koş buradan. Eren buradan gel. Hadi hadi hadi.
Ay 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 ay.
Eren yeteri kadar emerald'ın var mı? Altın, diamond için. Kaç emerald'ın var?
Yok, iki tane var.
Tamam, sana atıyorum hepsini. Al bunları. Hemen diamond'ı al.
Aldım. Üç tane atıyorum.
At. İyi sana altın attım.
Ben kılıç çek.
Kılıç al iron. Ben diamond kılıç alacağım.
Tamam.
Sharpness alıyorum.
Aha.
Bir de iron varsa pickaxe falan al.
Yok ya. Bende de 6 tane demir var. Ne alayım?
Altı demir.
Diamond var pardon. Yok, diamond diamond.
Diamond protection al.
Protection alıyorum.
Aynen.
İki tane.
O müthiş olur, iki tane alabilirsen. Şimdi
Ben bir tane aldım pickaxe.
kimsenin yatağı yok Eren. Kimsenin.
Aa, tamam o zaman ya. Gerek yok.
Tamam, o zaman ortaya gelip şey mi yapalım? Tekrar bir emerald alalım.
Aynen ortaya gidelim.
Ben 3 tane aldım emerald.
Tamam, burada da iki tane daha var.
Tamam, 7 tane oldu. Sana bir diamond kılıç, bana bir diamond zırh alırız.
Bende dört var.
Gel geri. Şu morlara hello diyelim. Tek kişi bu zaten. Tek kişiyi alırız Eren.
Hadi bakalım.
Aa, gel şunu al. Döv Eren şunu döv.
Aha.
Helal.
Ne oldu be? Kaldı mı? Ha. Lag oldu sandım.
Helal helal helal.
Tamam.
Geri gel. <laughs> Ay müthiş ya. Aa, mor orada. Mor orada. Bum bum. Eren bum bum at. Mor çıkınca yukarı.
Al işte.
<gasps> Yaptık.
Ha bir şey değil.
<laughs>
Za. Helal.
Aa, son sarı nerede olabilir? Ortaya gidelim. Aa, sarı orada.
Hadi gidelim. Za.
Aa, gel şuraya gidelim ya. Şurada yakın olalım sarıya. Ama elindekine falan dikkat et sarının. Hatta yok, burası git gel geri gel geri gel geri gel. Ya, yol yarım. Bridge'e almayı unuttum ya.
Sarı bize doğru gelsin ya. Sıkıyorum kafasına bum bum çıktı. Ya, hiçbir şey yaramadı.
Kendisini niye kapattı oraya? İyi Eren, sen build yaparak git.
Bilmem. Yol yapayım mı?
Ben Ender Pearl'a gideceğim. Tamam.
Helal.
<laughs>
Za.
Good game. Kazandık. Hop, uçabiliyormuşuz pardon.
Yay.
<laughs> Eren rushlanıyoruz ama kazanıyoruz yani. Fena değilsin.
Burada kolaymış be.
Yo hayır Eren bak. Zordu. Emekli. Biz iyi oynadığımız için kazandık Eren. Bak bak.
Ha tabii tabii.